Milletvekillerimiz, belediye başkanımız, il başkanımız, ilçe başkanımız.
CHP'li İl Belediye Başkanları Edirne Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıda bir araya geldi. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, CHP'li belediye başkanları olarak zor bir dönemden geçtiklerini söyleyerek, özellikle belediye başkanları üzerinden yürütülen süreçler tüm kamuoyunun vicdanında çok ciddi rahatsızlık yaratıyor, dedi.
Zor bir dönemden geçiyoruz. Özellikle belediye başkanlarımız üzerinden yürütülen süreçler tüm kamuoyunun vicdanında çok ciddi rahatsızlık yaratıyor. Ben Edirne'li hemşehrilerimin de aynı hassasiyette olduğunu biliyorum. Özellikle yargının siyasallaşmasıyla beraber ki ben de bir hukukçuyum. Bu yapılanların tamamen siyasi hamleler olduğunu, hiçbir belediye başkanımızın bu süreçleri hak etmediğini, amasız fakatsız dimdik onların yanında olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum. Ve buradan haksız yere gözaltına alınan, tutuklanan, hala cezaevinde olan belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize, siyasi yol arkadaşlarımıza sesleniyorum. Hepimiz dimdik yanınızdayız, sizlerin arkasındayız, sizlerin yanınızdayız. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız, aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ki ben kendisiyle Türkiye Belediyeler Birliği'nin encümeninde mesai arkadaşı olmaktan da büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Ancak kendisine yapılan haksızlıklar, özellikle son günlerde 11 Nisan'a 3 duruşma ve bunun yanı sıra her türlü, her türlü zorlukla mücadele etmeye çalışırken ben buradan Edirne Belediye Başkanı olarak şunu söylemek istiyorum. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tüm Edirneli hemşehrilerimle beraber dimdik arkasındayız, yanındayız. Ben kendisiyle mesai arkadaşı olduğum süreçler içerisinde Türkiye Belediyeler Birliği'ni yönettiğimiz süreç içerisinde Sayın Başkan'la yaptığımız ilk toplantıda bizlere şunu söyledi, tüm encümen üyeleri ve genel sekreterimizin nezdinde. Biz bu süreci çok adil, şeffaf yöneteceğiz. Hiçbir parti ayrımı gözetmeksizin ihtiyacı olan bütün belediyelere aynı hassasiyetle yaklaşacağız ve özellikle deprem bölgesini öncelikleyerek önce oradaki illerimize, ilçelerimize, beldelerimize ulaşacağız. Benim için aynı zamanda kent lokantasının şöyle bir özelliği var. Askıda yemek kampanyasıyla gördük ki Edirneli hemşehrilerim dayanışmaya ne kadar önem veriyorlar, birlikte olmaya ne kadar önem veriyorlar, bunu gördük. Ben tüm Edirneli hemşehrilerime de destekleri için çok teşekkür ediyorum ve şehrimize kent lokantasını kazandırdığımız için de çok mutluyuz. Diğer taraftan halk kafemizde çay 5 TL dedik. Bütün Edirneli hemşehrilerimize sağlıklı, güvenli bir ortamda bir araya getirme fırsatı yakaladık. O yüzden bu da Edirneli hemşehrilerimize sunmuş olduğumuz bir diğer hizmet.
Programda çiftçiler adına söz alan Köy Muhtarları Derneği Başkanı, ayçiçeği üreticisi Seçkin Sütcan ve Seher Tosun yaptıkları konuşmalarda tarım kesiminin yaşadığı sorunları gündeme getirdi. CHP'li İl Belediye Başkanları buluşmasında çiftçilere Çiftçi Destek Kartı dağıtıldı.
Halimizi sorarsanız çok zor durumdayız. Yarın benim torunum doğum günü. Ben ne yapacağım diye düşünüyorum. Bu yarın sağ olsun belediye başkan kızım davet etti. Davete geldik. Bize her şeyi, her şeyi gönlünden gündendi yardımı, gübre tohumu, her şeyi elinden geldiği kadar çiftçimize verdi. Allah razı olsun. Hepimiz, hepimiz çok zor durumdayız. Ahırlarda hayvan kalmadı. Tarlalar boş kaldı.
Köşen, Nail Nazıroğlu, Tayakadın, Nevzat Candar, Doyran, Yusuf, İbrahim Başkurt, Hacı Umur, İbrahim Lüleci.